Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Bugünkü videoma çilli begonyalarım ve seramda çekim yapıyorum. Çilli begonyalar hakkında çok soru soranlar var. Kısa kısa onlara değinmek istiyorum. Videoma geçmeden önce şöyle seramı birlikte bir gezelim. Ondan sonra hemen videomun konusuna geçeyim. Artık sonbahara girdik, kış aylarındayız. Ben bu videoyu çekerken Ekim ayında çekiyorum. Yayınlarken de muhtemelen kış ayına girmiş olacağız. Biraz uzun bir arayla yayınlıyorum videolarımı. Buna hemen değinmek istiyorum. Bu çiçeğim yazı güzel geçirmedi. Bayağı bir kurumalar oldu. Tesbih çiçeğim de. Yalnız bu para ağacı, yeşim ağacı. Bunlar çok güzel oldular. Bu sukulent şey pardon kaktüsüm de maşallah dev gibi oldu. Bakar mısınız? Ağaç gibi uzamaya devam ediyor. Sukulentlerimde de çok kayıp yaşadım. Elimde kalan bunlar. Şöyle yakından göstereyim. Bunlar da şimdilik mutlu görünüyorlar. Artık havalar serinlediği için şöyle yakından göstereyim. Yavaş yavaş renklerinde değişme olmaya başladı. Bu kış aylarında mor bir hal alıyor. Şunun da kenarlarında değişmeler oluyor. Bakın başlamış değişmeler. Hemen şimdi geldim çilli begonya'nın başına. Gelen sorulara değinmek istiyorum. Yaprak döküyor diye soranınız çok var. Normaldir, artık havalar soğuduğu için eskiyen yapraklarını dökecek. Yeni taze yapraklarıyla kışı geçirmeye çalışacak. Bir de artık çiçek açmıyor diyenleriniz çok var. Çiçek kış aylarında açmıyor, yaz aylarında açıyor.
Etraftan da ses geldiği için bölünüyorum arada bir, kusura bakmayın. Yani kış aylarında çiçek açmaz. Sadece kök kısmına ve yaprak kısmına çalışır. Bakın. Kış aylarında bakımını güzel yaparsak baharda bol bol çiçek verecektir bize. Susadığı zaman çiçeğinizi kontrol edin. Yumurta kabuklarını haşlayın, suyunu soğutun. Haşlaya, haşlanmış olan suyu bu çiçeklerinize kür olarak verin. Bu gibi takviyeleri sık sık yapmamız lazım kış aylarında. Her susadığında yaparsak sa- sağlıklı olarak geçirecektir kışı. Böylelikle de bol bol çiçekler verecek bahar ayında. Artık yavaş yavaş dışarıdan iç kısımlara alabiliriz. Kapalı cam balkonlarınız varsa alabilirsiniz. Kapalı cam önlerine alabilirsiniz iç mekanlara. Yavaş yavaş bu şekilde kışı geçirecekler. Bahar ayına da girdiğimiz zaman sizlerle birlikte bu çiçeğimizi güçlendirmek için tekrardan o aylarda bir kür yapacağım. Bu kür de bu çiçeklerimizi coşturacak. Artık baharı bekleyeceğiz o kür için. Bu çiçeklerimiz yavaş yavaş artık uykuya geçecek. Sadece yavaş yavaş yaprak verir. Yani gelişimi sadece yaprak ve köküne olur. Çiçek açmaz. Üretim yapabilir misiniz? Evet. Üretim için uygun uygundur kış ayları. Yaz aylarında baş, başarılı olamadığınız gibi kışın daha çok başarılı olursunuz çilli begonya üretiminde. Bir de yaprak kızarmasını soranlarınız çok var. Yaprak kızarması da havalar soğuduğu için oluyor bakın. Benim çilli begonyamda yaprakları kızarmaya başladı. Normal yani, korkmayın. Benekleri de geçiyor. Fazla yaz ayındaki gibi benekli kalmıyor. Yani bu olan hepsi normaldir. Çiçeklerimiz uykuya geçiyor. Kışı sağlıklı geçirecekler. Korkmayın yani. Herhangi bir hastalıkları, bir sıkıntıları yok. Evet arkadaşlar, gelen sorular bu kadardı. Benim videom da bu kadar. Hepinize kucak dolusu selamlar yolluyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.